Oy maşallah be.
Bursa'da Bursa mutfağını Türkiye'ye, dünyaya tanıtan Şef Bülent'in dükkanına geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Yemeklerini göreceğiz, tarihçesini soracağız. Bursa'da ne yeniyor, Bursa neyle tanınıyor hepsini birlikte göreceğiz.
Hemen yağlayalım.
Hemen olaya girelim.
Oo, yağlama. Evet, yoğurt gelsin.
Bir Kayseri yağlaması.
Evet, Kayseri yağlaması neyle olur? Önce makas.
Makaslı.
Açayım. Şuraya yoğurt alabilir miyim? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Direkt lezzetin içine düştüm tezgahın arkasına geldiğim gibi.
Abi burada gördüğün bütün yemekler Türkiye'nin coğrafi yemeklerin hepsi bugün tezgahımızda.
E bize gösterir misin neler var şöyle sıradan başlasak?
Sana anlatayım.
Gel abi şöyle sıradan.
Şimdi bölge bölge gidelim şimdi.
Aynen Tüv Türk'le gelelim. Türkmen kebabın.
Türkmen kebabı imza yemeğimizdir. Bize aittir. Ne dedik? Kestaneli Bursa. Ver kestanesini, koy üstüne kızık kestanesinden de.
Şöyle kestanesini de görelim onun.
Oh. Evet, kremalı tavuk. Ama Şef Bülent usulü. Tandır. Esnaf lokanta usulü.
Esnaf lokantasının vazgeçilmezi abi.
Yes, evet tabii ki. Keşke dememek için keşkek ne usulü? Afyon. Ama dokunuşlar bizden.
Dokunuşlar Bursa'dan, Şef Bülent'ten.
Malatya'ya gidelim.
Gidelim abi.
Malatya'da ne var?
Bademli kayısılı.
Kayısılarımız var. Afyon yapalım yine.
Afyon'a geldik. Burada vişne mi var yoksa?
Vişneler olana kadar dedik. Kuzu vişneli buluşması harika oluyor. Bolu'ya gidelim, Mengen diyelim.
Şöyle mengeni de görelim.
Sana bir de Kars'a gidelim diyorum. Kars kaşarıyla kaşarlı kuzu.
Ka- Kars'a mı götüreceksin abi? Kars kaşarıyla kuzu, kaşarlı kuzu.
Ay maşallah. Evet. Bir de şöyle Balıkesir'e gidelim.
O
İncikler olana kadar. İncik haşlama, dana incikten.
sloganını da verdik.
Evet.
Bunu biliyorum bak şimdi.
Bu pimli,
Patlamasın abi.
aman abi patlatmayalım. Pimi yerinde kalsın. Nohutlarımız. Erzincan'a gidelim. Fasulyeler Erzincan'dan.
Bu pastırmalı.
Pastırmalı. Evet. Pas acılı, sade pastırmalı.
Orada da acılı mı var abi?
İncilere gelelim. Yeşil inciler.
Geçelim bakalım.
Dizme. Bu da bizim imza yemeklerimizden bir tanesi. Mideyi rahatlatan başlangıçlardan bir tanesi. Ama en kralına gidelim mi? Gel.
Vallahi gidelim, onu bekliyordum.
Hadi gel.
Evet, titreyen harika bir Bursa süt helvası.
Bursa'nın vazgeçilmez süt helvası.
Hemen iki helva geldi sipariş.
Tam zamanında.
Tam zamanı.
Kelebek olsun dedi herhalde.
Evet. Evet helvacılar. Bunu alta alalım. Bunu üste alalım. Oy maşallah be. İşte Bursa süt helvası. Gerçekten harika. Bu da lezzetli oluyor. Bu da şifalı diyoruz buna biz. Al bakalım. Cevizin mevsimi şimdi. Buna da koy. Evet Reşat'cığım, hikayelerimiz böyle oluyor.
Bülent abi efsanesin. Onun üstüne başka bir şey söyleyemem ama soralım. Kaç yıldır, ne zamandır sektördesin abi?
Abim otuz beş yıldan beri sektörün içindeyim. Burada tezgahımızda, kuyumcu tezgahımızda otuz beş yılın hikayesi var.
otuz beş yılın tecrübesi. Bursa'ya, Türkiye'ye, dünyaya süt helvasını tanıtan adamsın. Abi emeklerin için ayrıca teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. otuz beş yılı yaşamak isteyenler Gürsu Şef Bülent'e gelebilir Reşat'cığım.
Teşekkür ederiz abi, görüşürüz.
Rica ederim.